Nereye gideceğiz abi? Aşağı gidelim. Aşağıya tek yol var. Ya aşağı gidelim. Aşağı tek yol. <laughs> Ya, ya kanka şaka mısın? Bu ne? Şimdi bunun kız mı erkek mi olduğunu anatomisini çözerek anlamaya çalışmayı düşünüyordum. Ama sonra dedim İnan boş ver bu boş işlerle uğraşmayı. Neyse dur bakalım bir. Man- mavi mantarlar zemini kaplıyor. Dur bakalım. Çeşitli bitkiler seni yakalayana benziyor. Mavi mantarlar zemini kaplıyor. Yavaş yürümeliyiz ve dikkat et. Dikkat mi neye? Şeye, perilere. Buranın neresi olduğunu bilmiyor musun? Hayır pek değil. Burası peri çemberinin içi.
Vay canına!
Kanka çok açıklayıcı oldun, sağ ol ya. Dışarıdaki mantar çemberi mi? Evet, o peri çemberi. Yani burası o çemberin altı öyle mi? Evet. Oh. Dahasını anlatır mısın? Bir bakalım. Ben de herkesin bildiği temel şeyleri biliyorum. İlki periler peri çemberinde yaşarlar ve gerçekten kötüler. Aynı zamanda kötü de görünürler. Bedenlerinden ayrı yumurta şeklinde kafaları var. O ne lan öyle? Ve beyazlar ve büyük dişleri var ve bazılarının gözleri yok. Kanka Slenderman mi bu? Ne oluyor ama? Ama periler ol- olmasa bile bir, bir peri çemberinin içinde gezinmek şey, burada yedi yıl mahsur kalacağını söylerler. Oha oğlum ya, bir git. Ancak kimse çünkü kaçamamış çünkü genellikle bu olmadan ölmüşler. Ama tanrım, bu korkunç, kaçamayacak mıyız? Bu şekilde yedi yıl hayatta kalsak bile sadece bir efsane. Belki de buraya düşen zavallı ruhlara umut olması için uydurulmuştur. Tıpkı bizim gibi bu... Ne? Bu bizim için yolun sonu, mahvolduk.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
<laughs> Ay. Kes şunu. Kanka bak, bu üçüncü oldu, dördüncü olmasın. Üzgünüm. Periler tehlikeliler mi? Evet. Ama her şey çok tehlikeli. Ayrıca zemin de yavaşça bizi sindiriyor. Sanırım ayakkabının olduğu için hissetmiyorsun. He. Benim sadece çoraplarım var yani çoktan onları sindiriyor. Oh. Oh ya, hayır oğlum ya. Zeminin ayaklarıma ne yapacağını kim bilir. Bu kişi bir insan değil yani muhtemelen iyi olacaktır. Ya kanka şimdi e, yeni tanıştığım birine ayakkabımı verip zeminin beni sindirmesini eğer öyle bir şey varsa istemem ben. Önceden tanısaydım hani bilmiyorum belki. Şimdi burada aşağıya yol var, üstte yol var. Buraya yol var. Oğlum nereye gideceğiz abi? Aşağı gidelim, aşağıya tek yol var. Ya aşağı gidelim, aşağı tek yol. <laughs> Ya, ya kanka şaka mısın? Bu ne? Labirente geldik, dur. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buradan geldik. Aşağı indik, tamam mı? Buradan düz gidelim. Buradan gidilebiliyor mu? Gidiliyor. İlk buraya bir gidelim. Oğlum bu ne abi?
Bilinmeyen bir yaratığın büyük iskeleti ha? Burada ne öldü? Büyük bir şey. O. Bir ejderha. Bir ejderha mı? Haklı mıydım? Nasıl bilebilirim ki? Aa, büyük bir kemik. Ben şuraya geçemiyor muyum? Yok. Ejderhanın olması havalı değil mi? Buradaki ejderhaları ben de, ben de seviyorum. Boş ver. Ne? Ejderhadan başka bir şeye ait büyük bir iskelet. Tamam, okey. Burada herhalde bir şey yok o zaman. Hocam şimdi biz ee, buradan <clears throat> geldik. Şuraya düz ilerleyelim. Ama burası çok mu karanlık ya? Bakayım bir. Dur bakayım bir. Aa, bura buraya çıkıyor. Tamam, o çok iyi. Tamam. O zaman buradan aşağı indik tekrar. İlerleyelim bakalım. Ben seni hiç sevmedim. Ben seni hiç sevmedim. Etrafından dolanabilir miyim? Dolanabiliyorum o. Ya hayır çap. Gerçekten fazla yürüyoruz değil mi? Abi ölümümüze mi gidiyoruz? Ne oluyor ya? Ayaklarım acı falan hissetmiyor, hissetmiyor. Endişelenme. Aslında varım ki buradan çıkmanın bir yolu yok. Her zaman bir yol vardır. Doğru. Oo, bunu beğendim. Aha bir yere geldik. Buradan gitmemeli miydik acaba ilk başta ya? Bu ne? Dur, hım. Bu şuradaki otobüs durağı mı? Aa evet. Şu anki değil ama şimdiki, şimdikiyle doğru yolda olmalıyız. Vay, gerçekten de çok yol kat ettik. Başladığım yola geri mi döndüm? Kanka sen niye burada oturuyorsun? Ne de eğlenceli. Yıllardır otobüsü beklememiştim. Otobüsü beklerken yapılacak eğlenceli bir şey yok. Bir yön tabelası bükülmüş. Takvim her gün birkaç otobüsün geldiğini gösteriyor. Garip. Gördüğüm diğer takvim boştu. Benim zamanımda otobüs daha sıklıkla gelirdi. Bu büyük ihtimalle eski bir takvim. Gördüğün diğer takvim güncellenmiş olan olmalı. Bugünlerde çok nadir, o yüzden otobüsü görmek için yeterli yeteri kadar şanslıysan kesinlikle binmelisin. Bunu herkes yapıyor, en azından hiç kendim görmemiştim. Ama bu sadece bir otobüs. Kanka şimdi bu doğru yolsa eğer ee, de ben bir üst yollara gitmeyi düşünüyorum. E, seni buraya hangi rüzgar attı? Buraya nasıl mı geldim? Peri çemberinin <laughs> içine girdim.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Anladım. Ne de şaşırtıcı. Ben de içine girdim. Elbette tabii ki. Peki sen ormanın bu kısmına ne, neden geldin? Aa, aslında insan olduğumu anlarlar mı merak ediyorum. Bunun hakkında yorum yapmasam daha iyi olur. Deniz fenerini arıyordum. Vay. Niçin? Biriyle buluşmak için. Oo. Eskiden sürekli buluştuğum bir arkadaşım vardı ama deniz fenerinde değildi. Şeyde. Depo dolabındaydı. Gizlice. Ama daha sonra o öldü. Ve şimdi de ben öle. Şimdi ben de öleceğim ve yine başladık. Peki ya seni ormana ne getiren ne? Ha, ben tatildeydim. Vay canına, kulağa hoş geliyor. Bu delik ne? Bu deliğe gidemiyoruz herhalde. Yerde geniş bir delik var. Oldukça derin ve karanlık, bu deliğe girmekten daha iyi seçeneklerim olmalı gibi hissediyorum. Ben de. Şimdi arkadaşlar orası muhtemelen doğru yol gibi. O yüzden bir yukarılara da bakalım biz. Buradan gidiş yok mu ya? Buradan gidiş yokmuş. De buraya gidelim.
Bu ne oğlum ya? O nerede olduğunu biliyorum. O tuhaf adamın evinin altında olmalı. Heykeltıraşı tanıyor musun? Evet. Sanatçıların oldukça etkileyici olduğunu düşünüyorum. Heykel yapmak gerçekten zor. Elleri doğru yapamıyorum gibi görünüyor. Oo, bu açıklar. Bir avuç ne? Moloz ha. Okey. Bu ne lan? Bunun gözü mü şey oluyor? Tamam. Bu da aynı. Gri, gri, gri girp bir şekle, şekilde sahip çömle. O ne ya? Bir avuç moloz. Kırık bir sokak lambası. Bir avuç moloz. Tamam, burada bakılacak bir şey yok herhalde o zaman. Bir yön tabelası bükülmüş. Biraz dinlen dinlen otur sen. Hı. Aa, otobüs varmış lan burada. Bir otobüs daha iyi günler görmüş hemen. Aşırı havalı değil mi? Sence yolcuları hiç indirmişler midir? İçerisini göremiyorum. Sanırım asla öğrenemeyeceğiz. Belki de böyle, böyle olması daha iyidir. Eğer orada ceset bulsaydık bugünümü mahvederdi. Çünkü zaten burada kapana kısılarak mahvolmadı mı? Bir otobüs daha iyi günler görmüşe benziyor. Okey. Bak burada bir şey var gibi ama. Asfalt parçalarına benziyor. Bu ne? Okey bu. Bu da mı? Tamam.
Two thousand years later.
Çıkmaz sokak gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Otobüsün oradan hiçbir şey çıkmadı abi. Buraya geri geldim. Ve burada bir şey yok gibi. Şu deliğe girmeyi deneyeceğim ya. Yerde geniş bir delik var. Her yere baktık ama eğer oradan aşağı inersem geri dönmek benim için imkansız olacaktır. Delikten inmeli miyim? Şu anlık hayır diyeceğim. Bir dakika. Galiba başka seçeneğimiz yok abi ya. Boş ver. İnelim. Evet. Of, hadi bakalım. Geri dönmek ister misin? Hayır. Gidecek başka bir yer yok. Yani aşağıda ne varsa onu da bir keşfetmeliyiz. Hı, tamam. Çıkışı bulmak için daha da derinlere gitmek pek zekice değil, değil mi? Evet, değil bu arada. O neydi? Oo, bu mu? Bu bir peri kafası. Bir kafa, geri kalan periler öylece yandı mı? Hayır, onlar muhtemelen etrafta bir yerlerde geziniyorlar. Ama bu kafalar çok tehlikeli, dikkatli ol. Ee, tavsiyesini dinlesek iyi olurmuş. O zaman bunlardan uzak duracağız acı. Tamam, okey. Kafanın görünmesini engelliyor mu? Bunu kessek acaba ne olur? Bunu yapmamak daha iyi. Bu küçük bitki benim biz benim bizim ve peri ve o peri kafalarının arasında duran tek şey. Okey. O zaman gidelim. Let's go. Party. Aa, bu ne lan?
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Biliyorum biraz erken oldu ama izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.